Korku Bölgesi kanalına hoş geldiniz. Şu andan itibaren Korku Bölgesi'ne giriş yapmış bulunmaktasınız. Bu videomuzda sizlere cinlerin çeşitleri ve cin kabileleri hakkında bilgiler anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Cinlerin çeşitleri ve cin kabileleri. Cin ve şeytanların çeşitleri. Cin, gözle görülmeyen bir şeyi örtmek anlamına gelir. Cinlerin atalarına can adı verilir. Cin adı verilen latif yaratıklar, insanlarla birlikte yeryüzünde hayatlarını sürdürürler. Gruplar halinde yaşarlar. Kabileleri vardır. Yaratılışları insanların yaratılışlarından daha öncedir. İnsanlar topraktan yaratılmışlardır. Onlar da ateşten yaratılmışlardır. Gul, ifrit gibi çeşitli türlerden oluştuğu kabul edilen cinler, eski Araplarda bazen Hint kelimesiyle ifade edilmiştir. Farsçada cin kelimesi karşılığında peri ve div kelimeleri kullanılır. Cinlerin insanlarla birlikte olanlarına mir denir. Hubs, cinlerin erkekleri, habais, dişileridir. Cahiliye Arapları cinlere yükledikleri değişik fonksiyonlara göre onları farklı isimlerle isimlendirmiştir. Örneğin insanlarla birlikte oturduğuna inanılan kesimine amir, çocuklara musallat olanlarına ervah, bunların çirkeflik yapanlarına şeytan, şeytanlık konusunda daha ileri gidenlerine marit, eğer bu daha ileri gitme, güç ve kuvvet kullanımı istikametindeyse ifrit, bütün bu şeytani kirlerden arınmış bir cin olursa melek adını almaktadır. Afarit. Şeytanın diğer cinlerden olan soyudur. Afarit çoğul halidir. Türkçesi ifritler olarak bilinir. Fiziki olarak, metafizik olarak güçlüdürler. Davet edilmeleri genelde ölümle bitmese de siz onu köle edeceğim derken o sizi köle edebilir. Amir. Amir, tenha ve doğal yerlerde yani dağ, ormanlık ve göllerde değil de tamamen insanların yaşadığı yerlerde bulunan cinlere denir. Bu cinler genellikle süfli cinlerdir. Yani İslam akaidi dışında yaşayan varlıklardır ve aşırı dini taassup yüzünden de özellikle Müslüman insanlara musallat olmaktadırlar. Ammar. Bu tür cinler genelde evlerde yaşarlar. Bu tür cinler evdeki içkiyle birlikte yenen yemeklerde ve Allah'ın adının anılmadığı yemeklerde ailenin yemeklerine katılır. Nadiren evin niteliğine bağlı olarak hareket ederler. Genelde insanlara yakın yaşarlar, ne etliye ne sütlüye karışırlar. Fakat yine doğaları gereği insanları pek sevmezler. Davetlere icabet etseler de çok yalan söylediklerinden davet edenin başına ileride illaki bir iş gelir.
Bunların çoğu insanların meşruiyetine girmeyerek kendi hallerinde Allah'ın adının anılmadığı yemek ve işlemlerde insanlara katılırlar. Bazıları çocuklarla oynarlar. Bazıları da ev halkından rahatsız olmaları sebebiyle geceleri gürültüler, takırtılar, hışırtılar yaparak ev halkını rahatsız edip kendilerine konak etmeye çalışırlar. Bunlara bazı insanlar gürültücü ruhlar diyerek zamanında ve günümüzde poltergeist adı altında ölmüşlerin ruhlarının orada hala yaşadığını düşünmüşlerdir. Betir. İnsanları bağırmaya, çağırmaya, asabileştirmeye çalışan bu şeytanın emeli çok büyüktür. Asabileşen insan bir nebze şirazeden çıkmıştır. Gözü hiçbir şey görmez, ağzından çıkana kontrol sahibi olamaz. Konuşulan şeyler kalp kırma ile sonuçlanacak ki insanların arası kötü olsun. Bundan iblis zevk duysun, isteğine kavuşsun. Dasim. Dasim yemek şeytanı insanın yediğinde içtiğinde bulunur. Besmelesiz yenenlerden çalar ve yenenleri istifra ederek kirletir. Bu şeytanın amacı faydalandığımız yiyeceklerden çalarak ziyana uğratmak, ziyanda olan insanı psikolojik açıdan yıkmak, maddiyatı olmayanın maneviyatı olmaz düşüncesine düşürüp itaat ve taatten alıkoyarak Rabbime ters düşürücü hallere sokmak. Demon. Aslen İngilizce şeytanlar anlamına gelse de bu ırka ait belirli bir isim yoktur. Bunun en büyük sebebi demonlar insanlara kendilerini tanrı olarak göstermeleridir. Spiritüalist satanizm ve benzeri dinlerde hala daha bu inanış hakimdir. Demon davetlere kolay gelir ve kibardır. Ama isteklerine karşı çıkarsanız size cephe alır. En büyük kozu ikna gücüdür. İsterse sizi görüntüler ve seslerle kandırabilir. Asla hadim olmazlar. El-Ebyaz. Peygamberlere ve velilere musallat olanlardır. Peygamberlere hiçbir şey yapamazlar. Allah indinde korunmuşlardır. Resulullah Efendimizin kıbali bile yasaklanmıştır. Onun suretinde gözükemezler. Fakat alimlerin meclisinde bulunarak nifak yapmaya ve akıllarını karıştırmaya çok çalışmışlardır. Çoğu zamanda muzaffer olup alim meclislerini dağıtmışlardır. Her konuda muvaffak olmaya güçleri yeter. Ervah. Ana rahminden itibaren cenine ve doğduğundan itibaren çocukluk sürecini geçirenlere musallat olan, onları ruhsal ve bedensel yönden menfi yönde etkilemeye çalışan cinlerdir. Sebepsiz yere çocuğu olmayan hanımlara musallat olan cinler bu türdendir. Ana rahmine girip cenini boğarlar, ilerleyen zamanlarda çocuğun düşmesine sebep olurlar. Eğer fizyolojik bir sebep yoksa bu olaydan kurtulmak Allah'ın izniyle çok kolaydır. Gul. Orta Doğu'da ortak bir motiftir. Vahşi, acımasız ruhları ve onların kötülüklerini anlatır.
Genelde korkunç görünürler. Ama bir bölgede ikamet ederlerse o bölgeye tuhaf bir bereket gelir. Ama gittiklerinde adeta her şeyi kuruturlar. Genellikle gulyabani diyerek efsanelerde anlatılan cadılar şeklinde görünen cinlerdendir. Hanzep, Hanzap. Hanzep, namazda ve bütün yapılan ibadetlerde vesveseyi veren, yapılmasına bir türlü engel olmaya çalışan şeytandır. Görevi çok büyüktür. Aldığı işlerde genelde muvaffak olur. Yapılacak bütün hayır işlerde insanın içine vesvese vererek engeller. İnsanın günaha girmesinden çok zevk duyar. Dikkat etmemiz lazımdır. İçimizden gelen her kötü his, vesveseler bundandır. Tek amacı insanı ibadetinden uzaklaştırıp Allah'ın yanında kulu lekeli ve kötü göstermektir. Yapılan ibadetlerde oldu mu olmadı mı diye vesveseyi dahi verip insanı kuşkuya düşürür. İfrit. Cinlerin en güçlülerinden olan soyut varlıklardır. İfrit, insanın bedenine girenlerdir ve savaş başlatıp istila edenlerdendir. Genelde girdiği bedenin sahibini delirtir, cürüm hale düşürür. Liyetli. Liyetli cinleri adını dişi cinden almıştırlar. Bu dişi liyetli cin son derece akıllı ve olağanüstü vesvese verir. Liyetli türleri genelde vadilerde ve yüksek yerlerde yaşarlar. Metun, Mesit. İnsanların duydukları ile yaşarlar. Hak yolunda duyulan faydalı işleri ters yöne veya unutturmaya çalışır. Musabbar. Bu cin türü genelde mağaralarda yaşarlar. Sarp ve kayalık bölgeleri tercih ederler. Boyları ortalama 90 santimdir. Müsfer. Çoğul adı müsferiş olan bu cin türü genel olarak tarlalar gibi kırsal ve incir ağaçlarında yaşarlar. Boyları 1 metre 40 santim olan müsferler genelde iyi karakterlidir. Uzun süre o büründüğü şekilde kalabilirler. Şeytan. Şeytan aslen tek bir cindir. Bazıları onu kabile sansa da o asla bir kabile değildir. Bir önceki konuyu hatırlarsanız Haris ismiyle başlayan yolculuğu hangi isimle bitmişti? Şu noktada önemlidir ki cinler nasıl bizlere isterse görünür isterse görünmez, şeytan da aynı şekilde hem insan hem de cinlere isterse görünür isterse görünmez. Velhan. Velhan, suyu, ateşi, yağı, bezi, ipliği vesaire gibi çok kullanılan günlük yaşantımızın parçası olmuş madde ve nesneleri çok kullandırır. Vesnan. Vesnan uyku şeytanıdır. İnsanlar uykuya dalınca hemen esareti altına alarak bütün kötülüklere vakıf kılar. Rüyasını karıştırır, kötü hallerle intiza ettirerek kulun aklını karıştırmaya çalışırlar. Zellembur. Zellembur, esnafla, ticaretle uğraşanlarla hep haşır neşir olur. Bozuk mal ve kötü ticaret yapmaya çalışırlar. Cin kabileleri. Cuhenna. Cuhenna kabilesi cinleri en kinci ve gaddar olan cin kabilesidir. Bu kabile insanları hiç sevmez. Kötü insanlarla iletişim kurup o insanlara büyü için yardım ederler. Kulyas. Kulyas cinleri, cinler arasında İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nın en kalabalık ve en tehlikeli cin kavmiydiler. Namı diğer Kilyas cinleri Marit ırkına mensup olup adeta cinler aleminin polis ve jandarmasıdırlar.
İnsanlara aşık olan tek kabiledir. Nusaybin, Resulullah'tan Kur'an'ı dinleyerek Müslüman olan ilk gruptur. Marit ırkına mensup olmasalar da aşırı güçlüdürler. Zuzula, Marit ırkına mensup olan şeytanın fikirlerini benimsemiş fakat ona tabi olmamış bir kabiledir. Genellikle insanlara karşı en insafsız olmalarıyla bilinirler. Çoğu yerde bu kabilenin adı geçmez bile. Hatta bazı yerlerde simge ve işaretlerle gösterilir. Bu sebeple 66 rakamı bazı kültürlerde lanetlenmiştir. 666 rakamı şeytanı simgelerken 66 da bu kabileyi simgeler. Şeytandan sonra en tehlikeli varlık olarak gösterilmektedir. Definelerin yerlerini bulurlar. Ülkemizin birçok yerinde çok eskilerden beri saklanan altınların bu kabile tarafından gömüldüğü ve bunların çıkarabileceği de söyleniyor. Yakaza Cin Kabilesi. Halk arasında karabasan olarak bilinen Yakaza cinleri uykunuza girer, sizi boğmaya çalışır, siz o an yarı uykulu olursunuz. Bağırmak istersiniz, bağıramazsınız. Kalkmak istersiniz, kalkamazsınız. Çünkü Yakaza cinleri sizi felç etmiştir. Bilim adamları bu duruma her ne kadar davranış bozukluğu diyorlarsa da aslında sizi bu denli rahatsız eden varlıklar kesinlikle Yakaza cinleridir.